Halk T V ekranlarında herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk T V ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için teorik ve entelektüel yanının kuvvetliliği kadar sürekli de sahada olan önemli bir eğitimciyle Sayın Gökhan Atik'le konuşacağız. Sayın Atik, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
E, Merhabalar, hoş buldum Şahin Bey. İyiyim, sizler de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim hocam. Vallahi ilginç bir başlık var. Bugün bizi şu an milyonlarca Halk T V izleyicisi izliyor. Eğitimde çoklu organ yetmezliği diyeceğiz. Hocam siz eğitim sistemin içerisinde olan birisiniz. Az önce girişte de onu ifade ettim. Siz şöyle hazır çoklu organ yetmezliği demişken e, tıpta da sondaj yapılır ya da başka sahalarda. Şöyle bir sondaj yaptığınızda ilk yorumunuz ne oluyor Türkiye eğitim sistemine dair?
Yani e, aslında sahadan biri olarak yine sahaya dair e, düşünüp oraya dair adil, hakkaniyetli ama objektif bir yorum yapacak olursak ben e, sistemin tam tarifinin bir organ yetmezliğiyle ifade edilebileceğini düşünüyorum. Buradaki organ yetmezliğinden kasıt eğitim ekosistemi içerisindeki e, tüm bileşenlerinin fonksiyonlarını yitirmesidir. E, peki nedir bu fon, e, organlar? Ben en tepeden en aşağıya doğru hiyerarşik bir sırayla size sayayım.
Lütfen.
E, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan İl Milli Eğitim Müdürlüklerine, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinden okullara, öğretmenden öğrenciye, veliye, okul donanımlarına ve içeriye kadar her şey eğitimin bir bileşenidir. Aynı zamanda da eğitim ekosisteminin birer organıdır.
Buradaki çoklu organ yetmezliği ifadesiyle ben saydım bu fonksiyon organların fonksiyonlarını yitirdiğini, bazısının tamamen iş, işlevle, işlevsizleştiğini, bazısının ise e, biraz daha edilgen konumlara itildiğini e, düşünüyorum. Ama ben sizin programınızın formatını da çok iyi bildiğim için e, burada bunların hepsini herhalde birkaç haftada bitiremeyiz.
Hı hı.
E, benim kendi dileğim öğretmenlik üzerine konuşmaktır.
Hı hı.
E,
Peki hocam, e, anlayabildiğim kadarıyla siz bu kadar bileşenden bahsettiniz ama bu bileşenler içerisinde öğretmen ve e, öğretmenlik e, en önemlisidir gibi bir şeye getirdiniz. Niye?
e, Şahin Bey, şu anda e, hali hazırda bizim on sekiz on dokuz milyon civarında bir öğrencimiz var K on iki içerisinde. Ve bu K on ikideki bu kadar büyük bir kitleye e, hizmet veren, hizmet üreten bir nokta iki milyon civarında, yine bakanlık e, rakamlarıyla söylüyorum, özel ve kamu öğretmeni var.
Hı hı.
Şimdi kamu öğretmenlik öncelikle hem icra, yani uygulama, hem de entelektüel fikir üretim e, alanıdır.
Hı hı.
Siz e, hem e, pedagoji bilimine dair fikirler üretip sonra bu fikirleri e, bir şekilde bu saydığım on dokuz milyon öğrenciyle birlikte uygulamaya sokuyor iseniz sizin oradaki göreviniz yadsınamaz bir şekilde çok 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 önemlidir. Başat bir şekilde. Ben de bu sebepten dolayı eğer bir sistem üzerine konuşacaksak sistemin en önemli bileşeni üzerinden konuşalım e, istedim ve ben e, halihazırda e, Türk eğitim sisteminin en önemli, en değerli, en fonksiyonel e, bileşeninin öğretmenlik olduğunu düşünüyorum e, Şahin Bey.
Peki Gökhan Hocam, şimdi biz dediğiniz gibi sürekli bu programları yapıyoruz. Siz de sağ olun.
Hı
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Katılıyorsunuz. Onlarca programda bu bileşenleri başlığı. Onlarcayı bırakın. Ben geçen bir baktım. Şöyle ana hatlarıyla baktım.
hı.
Bine yakın program çekmişim. Yani insanların haftada bir program çektiğini düşünürseniz yılda elli program yapar.
Evet.
iki bin bölü elliden yani belki kırk yıllık program çekip bırakmışız. Yani böyle bir konuyu.
Hı
Bu kadar detaylı her gün ya program yayınlıyoruz. Formatını ana hatları aynı ama bazen yirmi dakika, bazen otuz dakika, bazen elli dakika ama geldiğimiz noktada bizim özellikle sizin de az önce ifade ettiğiniz üzere en fazla konuştuğumuz noktalardan birisi eğitimin ana unsuru öğretmen.
hı.
Pek çok boyutuyla konuştuk. Sadece öğretmenliği az önce ifade ettiğiniz üzere farklı boyutlarla ele aldığımızda iki üç hafta konuşabiliriz. Sizin bu konuşmalarınızdan şunu anlıyorum. Öğretmenlik e, bir işte şöyle diyebilirim ya işte Cumhuriyet döneminde lider öğretmen de sonra teknik öğretmene dönüştü. Ama şunu anlıyoruz, bir evrilme söz konusu.
Niçin ve nasıl bir duruma bir evrilme söz konusu olduğunu öngörüyorsunuz ya da öğretmenler odasında kokusunu bilen birisi olarak Sayın Atik?
Ee, Şahin Hocam, e, bu soruyu kime sorarsanız sorun köy enstitüleriyle başlatırdı ama ben oradan başlamayacağım. Niye başlamayacağım? Asla önemsizleştirmiyorum, değersizleştirmiyorum. Tam aksine bence muazzam bir deneyimdir. Ancak orada, o, oraya dair her şeyin çok tüketildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben özellikle yakın tarihle, öğretmenliğin yakın tarihinin macerası ile ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum.
Hocam bu da biraz şuraya mı gidiyor Gökhan Hocam? Yani hazır biz Halk T V'de el, açık eleştirel özgür düşünebilmişken e, biraz insanlar şu işin kolaycılığına da mı kaçıyor? Yani o kadar iktidarda ve ana eğitim problemi çok ki yani kime ne söyleseniz ya köy enstitüleri deyip böyle yuvarlak şablon genel bir cümleyle de işin içinden çıkılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ben de aslında bu işi bu kadar ya elbette ki köy enstitülerini küçümsemek değil. Bununla ilgili yüzlerce yazı yazmış birisiyim.
Hı hı.
Bir aydınlanma mucizesi olduğuna dair ama işin çok kolaycılığına kaçmak iki bin yirmi beş yılında diye düşünüyorum ben de.
Evet. Evet, evet, evet. evet. Aynı düşünüyoruz sizinle. Ben onun için özellikle de şu an şu kısa bir çeyrek yüzyıla bakış atmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük bir evrim geçirdi öğretmenlik.
Lütfen.
Yani ben mesleğe daha yeni başladığımda, yani doksanların sonunda eğitim fakültesi mezunları direkt atanırlardı. Yani öğretmen lisesi, liseleri vardı, diğer liseler vardı. Buradan eğitim fakültesini tercih eden öğretmenler eğitim fakültesinde aldıkları dört yıllık eğitim sonrası, ki bu Haziran'da biterdi muhtemelen takılmaysa, ve iki ay sonra Eylül'de e, görev yerlerinize giderdiniz.
Hı hı, hı.
Ama doksan dokuzdan sonra özellikle bir kamu personeli, yani neoliberal politikalar kapsamında bir kamu personeli rejimi değişikliğine gidildi. Burada kamuya alımlarla, özellikle öğretmen alımlarıyla ilgili ciddi değişiklikler yapıldı. Öğretmenlerin önüne önce bir norm kadro uygulaması getirildi. Yani fazladan öğretmen, aslında ihtiyaç varken bir fazladan öğretmen varmış hikayesi yaratıldı. Hikayesi yaratıldı diyorum çünkü gerçekler bununla örtüşmüyor.
Hı hı.
Öğretmen açığımız varken norm kadro yönetmeliği getirildi. O da yetmedi, o da yetmedi. doksan dokuz yılında ilk kez kamu personeli seçme sınavı getirildi. Bu ne anlama geliyordu? Eğitim fakültelerinden mezun oluyorsunuz, kamu personeli seçme sınavına giriyorsunuz, verilen limitleri aştığınızda atanıyorsunuz. Çok büyük bir engel. Bu öğretmenlere takılan en önemli çelmelerden biriydi ama yetmedi. Sonrasında da özellikle e, bu e, mahalle aralarında açılan e, üç harfli marketler gibi eğitim fakülteleri türetildi. Düzensiz, orantısız bir şekilde öğretmen üretildi. Üretilen bu öğretmenler doğal olarak istihdam edilmedi ki, inanın bana şu an güncel rakamları bilmiyorum ama bir iki sene öncesinde yedi yüz bin civarında bir rezervin oluştuğunu biz biliyoruz, bakanların ağzından duyduk.
Hı hı.
Öğretmen bir kere e, hacimsel olarak, kütlesel olarak çoğalıp değeri azalan bir e, emtia gibi algılanmaya başladı. E, durum böyle olunca e, Öğretmenlik hem itibarını hem değerini kaybetti ve daha da acı bir şey söyleyeyim, toplum üzerindeki dönüştürme gücünü yitirdi. Çünkü kendisi değersiz, kendisini değersiz, kendisini yalnız, kendisini önemsiz hisseden bir öğretmen de e, toplum içinde e, yani dönüştürme gücünü yitirdi ve bence hani çok da şey yapmak istemiyorum ama birazcık acıklı bir duruma düştü e, diyebilirim.
Gökhan Hocam şuna katılır mısınız? Yani belki çok da konuyu uzatmayayım ama şimdi ben şöyle e, bir öngörüm var ve öğretmenliğe on iki yaşında başlamış birisi olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Ben e, öğretmen lisesi mezunuyum. Bir köy enstitüsü kampüsünün içerisinde uygulama ortaokulunda orta birde ilk dersime on iki yaşında girdim.
Hı hı.
Bir öğretmen olarak sınıfa.
Hı hı.
Şimdi her öğretmenler günü geldiğinde böyle güzellemeler yapıyoruz. İşte ne bileyim ertesi gün birileri birilerini dövüyor. Öğretmenler şiddete maruz kalıyor falan. İşte öğretmen aydınlanmadır, mucizedir. İşte efendime söyleyeyim, öğre- kendim bir öğretmen olarak söylüyorum ve bu alanın uzmanı olarak ve yirmi beş yıldır da bu alanda yazıp çizen birisi olarak söylüyorum.
Hı.
Kendime söylüyorum ilk başta. Çünkü bizim toplumda linç kültürü çok e, yakın, böyle şeydir, kolay bir şeydir.
Evet, evet.
Ben şunu görüyorum. E, herkes göstermelik ve sembolik olarak işte öğretmen güzellemesi yapıyor. Ama bir yere girdiğinizde bir müteahhit kadar değeriniz yok. Çok net söylüyorum. Buradaki kastım herhangi bir müteahhiti falan bir meslek grubu küçümsemek de değil. Yani bunun nedeni öğretmenden mi kaynaklanıyor, sistemden mi kaynaklanıyor? Bu başka bir konu. Ama ben şöyle bir durum saptaması yapıyorum. Öğretmenin hiç de öyle bir değeri meğeri yok. Kimsenin de umurunda değil. Maddi, manevi vesaire. Yani tabii ki değerli olmalı. O başka bir şey olması gereken. Nedeni neoliberalizm midir, neo muhafazakarlık mıdır, neo başka bir şey midir? O ayrı bir tartışma konusu. Ama bu toplumda şöyle bir ikiyüzlülük söz konusu.
Hı hı.
Herkes öğretmen güzellemesi yapıp ama öğretmenin dövüldüğü, tırnak içerisinde öğretmenin aç olduğu, geçinemediği, kiminin ya öğretmen çok çalışıyor, efendime söyleyeyim, kiminin ya öğretmen hiç çalışmıyor, şu kadar tatil yapıyor dediği böyle aslında özde öğretmene gereken değer verilebilse Sayın Atik belki de ülke uçar diye düşünüyorum. Peki hocam, şimdi bir durum analizi yaptık kendimizce, sizce de ben.
Hı hı.
Ee, bizde durum böyleyken e, ben de onlarca yazı yazdım. Öğretmen yetiştirme modelleri şöyle olmalı, böyle olmalı.
Hı hı.
Pek çok öğretmen yetiştirme genel müdürünü tanıdım son yirmi yılda. Halen Twitter'dan aktif takip ediyorlar. Ben onları takip ediyorum. Belki çok iyi niyetliler kendilerince. Şimdi öğretmen yetiştirme modelleri açısından baktığımızda bizde durum bu diyoruz. Şimdi dünyaya bakalım, biraz evrensele bakalım. Başka ülkelerden bu modeller açısından örnekler verir misiniz? Yani onlarda durum nedir? Nasıl bir yöntem uygulanmaktadır? Finlandiya güzellemesi mi yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Merak ediyorum Sayın Atik.
Valla Finlandiya güzellemesi yapmakla durumu açıklayabilir ama ben az önce sizin söylediğiniz üzerine sizin eğitimden muradınız nedir?
Yani niyetiniz nedir? Eğitim algısı. Hani evet söyleriz, e, biz bataklıkları eğer zambaklar ülkesine çevirmek istiyorsak burada e, yapacağımız şey ne kadar iktisadi atılım olması ile ilgiliyse bir o kadar da eğitimle ilgilidir. Evet, Finlandiya modeli e, ülkeyi beyaz zambaklar ülkesine çevirmiştir. Ama burada ciddi bir ayrım koyup ciddi bir model ortaya koymuştur ve örnek olmuştur. Ve e, bağışlayın ama bu güzellemeyi yapmak e, yapmamak hem Finlandiya'ya haksızlık olur hem de bize eksik bırakmak olur. Onun için ben Finlandiya'dan örneği vereceğim mutlaka. Burada bir e, seçici öğretmen adayı kabulü var. Bakın bu çok önemli. Bizde herkes e, niteliğine bakılmaksızın, bak niteliğine bakılmaksızın eğitim fakültesine başvurabiliyor ama orada bir seçici e, aday seçme şeyi var, süreci var. Yüksek akademik standartlar var. E, size bir şey söyleyeyim. Ben görece Türkiye'nin en iyi e, eğitim fakültelerinden birinden mezun oldum. Gazi mezunuyum. E, Ziya Hoca'nın öğrencisiyim.
Hı hı.
Ama inanın bana fakülteden çıktığımda kendimi donanımsız, çıplak hissettim.
Hı hı.
Sahaya ve sınıfa ilk girdiğimde e, e, elinde silahı, hiçbir şeyi olmayan ama saldırıya maruz kalan e, biri gibi hissettim. İşte aradaki fark bu. E, yani yüksek akademik standartlı bir eğitim. Sonra yine bunlar e, Finlandiya özellikle araştırma tabanlı e, eğitim veriyor öğretmenlerine. Hiç öyle bir şeye şahit olmadım ben. Yani bir araştırma, yani e, fakültede kürsü eğitiminden e, geçip uygulama eğitimine e, mecbur kalanlardan biriyim. Sonra yoğun uygulamalı bir eğitim veriyor Finlandiya eğitim öğretmenlik modeli. Ne demek bu? Birinci sınıftan itibaren, alınan birinci sınıftan itibaren öğretmenler teorik eğitimi kısaca tamamlayıp hemen uygulama alanında e, mesleği alıyor, öğreniyor, uygulayarak, deneyerek yapıyor. Bu bizde çok az. Yani staj denilen şey e, mesleğin üçüncü, dördüncü sınıfında hayatımıza giriyor ve yeterli miktarda alındığını e, düşünmüyorum. E, bir şey çok önemli onlarda, mesleki özerklik ve saygınlık. Bakın Finlandiya'da öğretmenlik, bu ifade bana ait değildir. Yüksek statülü bir meslektir. Hani siz az önce müteahhitten örnek verdiniz. Yani bizim buradaki statüden kasıt kafamıza bir kask takıp bize böyle bir e, paye verilsin değil. Hayır, öğretmen toplumun en dönüştürücü gücü olması gereken, iyiye, doğruya, bilimsele, evrensele e, doğru yöneltmesi gereken ve anahtarını da elinde tutan bir e, mesleki gruptur. Bu anlamda da e, hani mesleki özerkliğinin ve saygınlığının olması gerekiyor.
Hı hı hı.
Burada özerklikten kastım da başıboşluk değildir.
Hı hı.
Elbette ki Türk Milli Eğitim Kanunu'na, müfredat, e, yani öğretim programlarına sadık kalarak özerk alanlar yaratıp inisiyatif kullanabilme şansına sahip olmalıdır. E, bunları e, Finlandiya çok iyi yapıyor ve son olarak da özellikle sahaya gönderdiği öğretmenleri sürekli donatıyor.
Hı hı.
Eksik bırakmıyor. Hani o şey popüler anlamda update ediyor. Ee, her yeni evrensel yönelim olduğunda, her yeni akım olduğunda buna dair eğer ihtiyaçsa öğretmenleri bu konuda donatıyor. Bu yüzden de onların modelleri gerçekten hem göz kamaştırıcı hem de ilham verici bir model e, diyebilirim.
Bence Sayın Atik bu söylediklerinizden en etkilisi Türkiye'de de şu an mülakatlar konuşulurken e, evet bir mülakat olmalı. Bence mülakat üniversiteye girerken olmalı. Seçici dediniz ya. Aslında orada ben işte dediğim üzere ben on iki yaşında öğretmen lisesine gitmiş birisi olmama rağmen ardından üniversiteyi bitirip ardından K P S S dereceyle kazanıp nokta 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 yerden geliyorsunuz.
Aynen.
Belki de en sonda yapılacak, ilk başta yapılmalı.
Hı hı.
Peki hocam, girişte eğitimdeki bir sürü bileşenden bahsettiniz. Şöyle şöyle olmalı dediniz. İşte öğretmeni de merkeze aldık, konuştuk. Peki öğretmenden sonra, bu arada programın son üç dört dakikası, hangi bileşenden bahsetmek istersiniz?
Hı hı. Ya be- benim için e, içerik çok önemli. İçerik hani bizim hepimizin ağzında pelesenk olan müfredat denilen aslında kendisi eğitim öğretim programı olarak yani literatürdeki adıyla ifade bulan içerik çok önemlidir.
Hı hı.
E, ben içeriklerin de e, evrensel pedagojik ilkelere uygun olarak geliştirilmesinden yanayım. Ama yine o fonks, e, çoklu organ yetmezliğinde e, burayla ilgili de bir yetmezlikten söz edeceğim.
Hı hı.
E, siz de hatırlarsınız e, bir buçuk sene önce bu ülkede yeni bir müfredat e, genel...
Hocam çok iyi hatırlıyorum. Hatta şuradan gidelim. Ee, az önce Ziya Hoca dediniz. İnsanlar bizi izleyen milyonlarca Halk T V izleyicisi için şu açıklamayı yapalım. Ziya Selçuk iki bin dört yılında AK Parti hükümetinin ilk döneminin Talim Terbiye Kurulu Başkanı olarak ilk önemli değişimi yapmıştı. Ardından iki bin on yedi yılında Yusuf Tekin'in müsteşar olduğu, İsmet Yılmaz'ın bakan olduğu dönem, ardından da az önce sözünü ettiğiniz ana değişiklik vardı.
Evet.
Ama tabii ki yanlış mı düşünüyorum? Dünyada öğretim programları değişebilir. Sizin eleştiriniz hangi kısmına Sayın Atik?
Yüzde yüz değişmeli. Statik olan hiçbir program e, evrensele uymaz, geride kalır. Benim e, söylediğim tepeden inmeci, e, belli dar ideolojik bakış açılarıyla dili ve içeriği oluşturulmuş bir e, müfredatın başarıya ulacağı, ulaşacağına inanmıyorum. Peki nasıl olmalı? Bence tabanın, sahanın e, ve eğitim fakültelerinin, bütün bileşenlerinin bu içeriği üretme konusunda evrenseli takip ederek, bakın sürekli ağzımda pelesenk oldu evrensel derken, çünkü oradan koptuğunuz vakit yerelleşirsiniz, gelenekselleşirsiniz, geride kalırsınız. Bu anlamda sahadan öğretmenlerin de katılımıyla bir içerik üretmenin, demokratik bir tutumla süreci öğretmenle birlikte yürütmenin e, önemli ol- olduğunu düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii bu şöyle de olmamalı, doğru mu anladım? Yani tepeden Jakobenci bir algılayışla yapılmamalı ama Öğretmenlerin fikirleri alınınca da ya işte biz askıya çıkardık on günde hadi fikirlerini söyleyinle yapmış gibi yapmak da sıkıntılı bir iş. Maalesef bunu insanların büyük çoğunluğu e, böyle Türkiye eğitim sistemiyle ilgili konuşurken ağızları güzel laf yapıyor. Bakan olduklarında ya da eğitimde bir yerlere geldiklerinde o pratiğin işte öyle olmadığını görüyorsunuz.
Evet, evet.
Bilmek ve yapabilmek başka bir şey. Hocam son bir dakikamız. E, bahsettiğiniz bu sorunlara yönelik çözüm önerileriniz var mı peki? Son söyleyeceklerinizi bitiriyorum Sayın Atik.
Ya, ya e, kesinlikle var. Ben e, eğer eğitim sistemine dair ciddi değişiklikler yaratmak istiyorsanız öğretmen alımıyla birlikte eğitim fakültelerinin yeniden şekillendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitim fakültelerinin bugün mevcut e, yani atıl hallerinden kurtarılması gerekiyor. Öğretmenlerin üzerinde baskı oluşturan kariyer basamakları sınavının derhal geri çekilmesi e, ve bu e, aynı işi yapan öğretmenlerin herhangi bir nitelik geliştirmeden farklı statülere sahip olmasını doğru bulmuyorum. Bunların ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Karar alma süreçlerine mutlaka öğretmenlerin katılması gerektiğini düşünüyorum. Bir de çok önemli bir şey. Bakın, sendikal haklar çok önemli bir şeydir. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Sendikal haklardan ari olan bir meslek grubu asla mesleki olarak ilerleyemez.
Hı hı.
Yani muktedirin sopasını tepesinde hissedip ona karşı elinde herhangi bir enstrüman olmayan bir mesleki grup ilerleyemez. E, bu sendikal e, güçlerinin de öğretmenlere verilmesi gerektiğini düşünüyorum e, Şahin Hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun Gökhan Hocam.
Eksik olmayın, siz de sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bugün önemli bir konuğum vardı. Gökhan Hocam bitirirken eksik olmayın dedi. Bütün öğretmenler eksik olmasın. Öğretmenler başımızın tacı. Evet, eğitimci Gökhan Atik ile eğitimde çoklu organ yetmezliğini konuştuk Halk T V ekranlarında. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayında Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü olunca dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.